Arkadaşlar, bir kadına emretmek öyle kolay, basit bir şey değil. Önce bir ön sevişme yapacaksınız. Yani direkt kadına domal diyemezsiniz. Önce bir ön sevişme yapacaksınız. Yalayabiliyor musunuz? Eviniz müsait mi? İki oda bir salon mu? Onu yapamazsınız. Önce kadını alacaksın. Hani kadın pamuk gibidir. Yavaş yavaş, şivan şivan. Ya da şu çakmağı düşünün. Şu çakmağı düşünün. Kadın çakmak gibidir. Çakarsan yanar. Kadına çakmayı bileceksin. Çakmak gibidir. Çakmazsan bir yarrak yiyemezsin. Kadına çakmayı bilirsen yanmaya başlar. Arkayı yalayacaksın büzüğü. Götünden çok hoşlanır böyle götü yalayacaksın. Ama siz yapamazsınız onu. Siz onu yapamazsınız. Dar büzüğü yalayamazsınız. Yapacak bir şansınız yok. Yapamazsınız. <laughs> Götü yalayamazsınız. Onun için domal diyemezsiniz yani, öyle bir şansınız yok. Oh canım diyeceksin. Oh diyen dillerini yerim. Yavaştan koyacaksın kafasının içine. Oh. Oh. Amına koyayım, oturdu ya. Oh. Amına koyayım. Dünya bitsin amına koyayım. <laughs> Daracık göte koymuşsun amına koyayım. Aha, raport. <laughs> Birisi de raport peşinde. O koyamıyor demek ki. Bu neymiş bakayım. Merak ettim. Bayrak mayrak var bunda. Orospu çocuğu bu. Tam bir orospu çocuğu. Pala Baba International. Pala Baba uluslararasıymış. <laughs> Pala Baba uluslararası. Vay orospu çocuğu. <laughs> Pala Baba uluslararası. Vay orospu çocuğu. Adamın şeyi de Pala Baba uluslararası.
Arkadaşlar yayını paylaşın, yayını paylaşın.
I think we'll be okay here.
Yayını paylaşın, yayını. Ya boş ver, bir orospu çocuğu çıktı, uluslararası para bu. Siktir et. Siktir et amına kodumun çocuğu. Ya boş ver, piçin biri çıktı. Masala kadına hürmeti. Yayını paylaşın, paylaşın. Kalplere yüklenin arkadaşlar, kalplere yüklenin. Sevin, sevin. Oğlan Cipala. Buraya da mı geldin lan? Vay amına koyayım, buraya da gelmiş. Ya şu yayını paylaşın, paylaşın. Kalp yüklenin, kalbe yüklenin. Hakikat burada hediye var mı ya? Hediye var mı burada? Dur bakayım, bu ne ya? Burada bir şey var. Oo, bu ne ya? Bu ne oğlum? Yüklenin lan amına koyayım, kalplere yüklenin. Birisi şey yapmış ama arkadaşlar. Oğlan galiba o. Ne kadar çok oğlan var amına koyayım. <laughs> Tamam mı? Oğlum yayın düştü, ne oldu böyle bir dakikada amına koyayım. Niye oğlum öyle yayın bir dakika düşüyor? Oğlum buraya şey çıkmıyor ya. Şey kabul et diyorsun, ediyorsun. Canlı yayına geç diyorsun, geçmiyor. Demek ki burada bir hata var amına koyayım. Ha, istek gönderildi diyor ama karşı taraf gelmiyor. İstek gönderildi diyor, karşı taraf gelmiyor. Ne diyor? Kartal Doğan. Başla siktir et. İbnenin teki. Onu yemezsen farklı olur.
Güzel bir oğlan, güzel bir ibne amına koyayım. Ağzına verdim kobrayı onun. 26 santim verdim ağzına. Bunda bir yanlış var ya. Bu ne ya? Anlamadım ben. Böyle olsa gelmiyor ya. Bir şey oluyor gelmiyor. Yayında bir şey var. Niye böyle bu? Verelim aksi. Aç. Açmıyor. Niye açmıyor? Bir şey mi var? Hata mı var acaba? Ben yayın açmıyorum ki burada ben. Ne oldu ki? Farklı galiba. Hı?
Telefonunuzun depolama alanı dışında kalacak. Şimdi temizle.
Oğlancı pala.
Depolama dolu mu? Şimdi temizleye tıklayın. Telefonunuz yavaş mı çalışıyor?
Canlı yayın almıyor ya. Bu ne? Almıyor ya. Bir şey var. Burada bir şey var, almıyor. Bunu almıyor. Canlı yayın al. Ya karşı taraf gelmiyor ya da burası almıyor. Cenk Toprak bu gönderiyi paylaştı. Bir fotoğraf gönderdi. Kim gönderdi fotoğrafı? Olmuyor işte ya. Yayını paylaşın. Takibe girin. Yayını paylaşın ama böyle olmuyor. Niye anlamadım ben. Niye olmuyor bu? Burada bir ibnelik mi var acaba? Ne var burada? Anlamadım ben. Kabul ediyoruz. Yayına geçiyoruz. Ne oldu? Olmuyor. Ne ağır gidiyor ya? Olmuyor, olmuyor. Şeye geçmiyor. Şu yayın çok düşük ya. 150 kişi ne bu?